Pazartesiydi. Merdan Yanardağ ziyaret ettiniz mi diye sor, sormuş izleyicimiz. Üst üste sormuş üstelik. Yanıt da beklemiş. Ee, kusura bakmayın görmediğim için. Şimdi Merdan Yanardağ'ın ziyaret günü pazartesi. Ailesiyle ve işte ziyaretçileriyle buluşma günü. Dolayısıyla e, bu pazartesi de e, aileyle açık görüş günüydü. Ayda bir açık görüş var. Diğer günlerde pazartesi günleri bir camın arkasında telefonla görüşüyorsunuz. E, bu aile ziyareti gününde ben dahil olmadım e, oraya. Çünkü ailesinden ilk kez Merdan Yanardağ'la e, yüz yüze görüşme yapacak e, yakınları vardı, aile e, üyeleri vardı. E şimdi dolayısıyla hani ben gittiğimde konuşulacak konu iş oluyor. Aile gittiğinde e, biraz daha başka konular var. Bu iki konunun birbirine karışacağı e, bir e, ortam e, hem aile için hem Merdan e, Yanardağ için iyi olmayacaktı. Merdan abi için iyi olmayacaktı. Dolayısıyla bu hafta ben pas geçtim. Önümüzdeki hafta pazartesi e, Yanar, Merdan Yanardağ'ı ziyaret edeceğiz. E, o zaman size gelişmeleri aktarırım. İçeriden gelen bilgiler sağlığının iyi olduğu yönünde, moralinin yüksek olduğu yönünde. Tele iki Haber'e zaten tele iki haber nokta com'a da yazmaya başladı. O yazılarını da sizlere aktarıyoruz. Emre Hoca'yı e, davet edilmiş mi diye bir soru gördüm. Şimdi yayına girmeden önce Emre Kongar. <clears throat> Hocayı dün aradım pazartesi günü. E, hocam dedim yani her zaman istediğiniz zaman e, buyurun gelin. Yani size özel bir gün vermeyeyim ben. Çünkü onun da şu anda yoğun bir e, programı var, takvimi var. Son hazırladığı kitap, e, yayınladığı, yayınlanan kitabı var. O kitapla ilgili işte okuyucu buluşmaları ve e, başka etkinliklere katılıyor. E, dolayısıyla onun o günlük programı bir taraftan da işte Cumhuriyet'le ilgili işleri var. Hani o günlük program içerisinde ben bir gün vermeyeyim. Siz istediğiniz gün gelin. Yani bana yeter ki sabahında ya da bir gün öncesinde Murat ben bugün geliyorum deyin. on dokuz yirmi arasında, on sekiz on dokuz arasında haber bültenini sunar. on dokuz ile yirmi arasında da sizinle sohbet ederiz, gelişmeleri konuşuruz dedim. Dolayısıyla davetimizi yaptık. Emre Hoca da seve seve dedi. İlk fırsatta, ilk müsait bulduğu anda gelecek. Emre Kongar'ı da ağırlayacağız burada.